T V'li araçlar. yüzde iki yüz yirmi rekor Ö T V oranıyla gümrük girişi yüz elli bin lira olan iki bin motorüstü otomobilleri altı yüz lira T R T payı, üç yüz otuz bin lira Ö T V, seksen altı bin beş yüz sekiz lira K D V olmak üzere toplam beş yüz altmış yedi bin yüz sekiz liraya satışa sunuyoruz. iki bin iki iki bin on dokuz yılları arasında araç vergilerinden tam yüz altmış nokta dokuz milyar lira vergi topladık.
Vay be.
Üretmediğimiz araçlardan üretenden daha çok kazanıyoruz.
Bu videoyu biliyorum bu arada. Yani Naifi için tekrardan izleyelim dedim. Biliyorum tabii ki.
Şimdi sıra sizde. Hemen devletinden nokta com'a gelin.
Ve bu arada Saadet Partisi paylaşmış. Bildiğin gerçekten hani gerçek bir e, partinin YouTube kanalı paylaşmış.
Gümrük giriş fiyatının dört katına aracınızı alın. Devletinden nokta com. Daha pahalısı yok.
<laughs> Allah'ım ya. Devlet hazır açmışken o zaman devam edelim ya. Bu